Lütfen.
Duruyorsun.
Nesin sen yani?
Abi ben insanım ben.
Her türlü şey
Matematiksel düşünüyorum, fiziksel düşünüyorum. Ontolojik düşünüyorum. Allah.
Ya,
Ne olmuş?
Zebure kakasa niheste. Azdana mananga. Kinamı kazanda diganna. Limonasta irana.
Sabri Bey, nece konuşuyorsunuz?
Karga namana. Lanto, Neroni, Santo, Taybo, Konto, Kinoso. Enteramano.
Sabri Bey ne diyorsunuz?
Ya git Allah aşkına git ya. Ne ya?
Ya bu nedir şimdi?
Abiciğim, bunu sor.
Bu kendi kendine olan bir şey, ben yapmıyorum bunu.
Hasta halkaya iyi ki gerçekler programı var ya.
Bir dakika, bir saniye, bir
Bunların ipliğini, koyasını ortaya çıkarıyor ya.
Zebure kakasani hoste, zebure kakasani hoste, zebure kakasani hoste.
Tamam, Şimdi bu ne oluyor Sabri Bey?
Bu trans oluyor, kendi kendine oluyor, ben yapmıyorum.